Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Bugün de sizlere ex-partner, zihin, bilinçaltı ve kalp duygular okuması yapacağız. Kartlarımızın bize e, anlatmaya çalıştıkları doğrultusunda e, sizlere bir şeyler söylemeye çalışacağız bu konuda arkadaşlar. E, deste seç şeklinde yapmayacağım bugün. Biliyorsunuz ara ara işte böyle sadece izleyene özel yapıyorum videolarımı. Sadece izleyenlere e, göre bazı şeyler yapıyorum. Bu şekilde daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hani arada bu şekilde de yapmış olalım. Çünkü e, rezone olamayanlar var biliyorsunuz. E, bu nedenle bu şekilde düşünüyoruz. O zaman vakit kaybetmeden ben destemi e, seçerek başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, destemi belirledim şimdi ve e, bu şekilde açılıma birazdan başlayacağım arkadaşlar.
Son iki kartım var. Bunlar da ex-partnerin söylemek istediği. Bunları en son açmak istiyorum. Burada kenarda dursun. Bunları şu anda açmayacağım. Sürpriz olsun istiyorum. İki kartım da o şekilde orada dursun. Ben şimdi e, okumaya başlayacağım kartlarımı. E, ilk olarak Kupa Kraliçesi kartım gelmiş. Şimdi e, Kupa Kraliçesi kartım. E, bu videoyu e, eril, eril taraf mı izliyor, dişil taraf mı izliyor bilmiyorum. Ama eğer ex partneriniz bir kadınsa bu kadının gerçekten bir aşk kadını olduğunu, iyi bir anne olduğunu söyleyebilirim. İyi bir anne olabileceğini hatta. Yani şöyle söyleyeyim, ex partneriniz eğer e, eski eşinizse e, bu kişinin iyi bir anne olduğunu söyleyebilirim. Ama ex partneriniz, yani eski sevgilinizse bu kişinin gerçekten e, iyi bir anne olabilecek potansiyele sahip, gerçekten evlenilebilecek bir kadın olduğunu söyleyebilirim. Bazı kadınlar vardır bilirsiniz, yani evlenmeyi e, çok istemezler. Yani bu da insanın doğasında olan bir şey. Mecbur değil herkes evlenmeye ya da ciddi düşünmek mecburiyetinde değil. Yani bu kadının ciddi düşündüğünü söyleyebilirim. Ha, siz de kadın taraf olabilirsiniz. Yani dişil taraf siz de olabilirsiniz. Bu sizin gerçekten bir aşk kadını olduğunuzu, e, yani bu ilişkide gerçekten ciddi düşünen tarafın siz olduğunuzu söyleyebilirim. Şimdi tılsım üçlüsü kartım gelmiş ikinci olarak. Şimdi tılsım üçlüsü kartım bize daha çok maddiyatla ilgili bazı şeylerin haberini verir. Ayrıca görücü usulünün de bize sinyallerini verebilir. Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ex-partneriniz hangi taraf olursa olsun. Şimdi diyeceksiniz görücü usulü mü kaldı? Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar, var, hala var. Bu şekilde evlenen insan sayısı çok fazla yani. Ee, şunu söyleyeceğim. Bir görücü usulü durumu, yani ailesi tarafından istenen bir kadın ya da istenen bir erkek olabilir. Yani eğer ex partnerinizin size karşı bir adımı söz konusu değilse, size doğru bir gelişi yoksa bu kişinin gerçekten ailesinin etkisi altında kaldığını söylemek çok doğru olur. Yani bu kişi ailesinin etkisi altında kalarak e, ailesinin istediği kişiyle belki de evlenmeye zorlanıyor olabilir. Bu şekilde danışanım çok fazla. Yani çeşitli yorumlar alıyorum bu konuda. İşte bu devirde bu mu kaldı falan gibisin ama var arkadaşlar, kusura bakmayın. Ailesinin istediğiyle e, evlenmek zorunda kalan ya da onunla görüşmek zorunda kalan kişiler de var. E, şimdi şöyle söyleyeceğim. Ayrıca tılsım üçlüsü kartım e, bize ex partnerinizin eğitim ya da iş ya da işte parasal anlamda e, gelişme yaşayacağı hakkında da haberler verir. Üçüncü kartım olarak kılıçların altılısı kartım var burada. Şimdi kılıçların altılısı kartım Bu ilişki anlamında artık olumlu gelişmelerin yaşanacağını söylüyor. Tam olarak ailenin etkisinin altında kalma durumundan hemen yanında olumlu gelişmeler kartı olması bu çok güzel bir şey. Yani bu şu anlama gelir. Bu kişi evet ailesinin etkisi altında kalıyor. Bakın hemen yanında da kılıç dörtlüsü kartım var. Şimdi evet ailesinin altında kalıyor. İnsanların lafını sözünü çok dinliyor. Ee, biraz yorgun hissediyor bu nedenle kendini. Hatta her şeyden soyutlamak istiyor. Uzaklaşmak istiyor bu kişi. Ama kılıçların altılısı kartım hemen geldiğinde bize diyor ki olumlu gelişmelerin haberini verir artık diyor. Kötü olaylardan artık kurtulunacak diyor bu ilişki anlamında. Bu ilişki anlamında artık kötü olayları geçmişte bırakıp önünüze güzel geleceğe bakacağınız bir döneme gireceğinizi de haber verir kartlarım. Yani artık e, bu kişi ailesinin etkisi altında kalmaktan vazgeçecek ve kendi tercihlerini yapabilecek bir insan. E, kupa onlusu kartım gelmiş. Şimdi kupa onlusu kartım genelde mutlu sonun haberini verir. Bir aile kurma, e, gerçek bir sevginin, bir evliliğin haberini verir. Şimdi bu ilişki anlamında size şunu söyleyebilirim. Gerçekten önünüz açık. Gerçekten belki de bir kadersel bağınız var. Çünkü artık bu ilişki anlamında mutlu son var. Bir evlilik var, bir aile, bir uyum, bir gerçek sevgi var. Ve bu kişi sizi gerçekten seviyor. Ve geleceğiniz gerçekten parlak. Yani şöyle on senelik bir sürece baktığımızda ben e, ex partnerinizle bir evlilik durumu olabileceğini, olduğunu söyleyebilirim. Tılsım Kraliçesi kartım gelmiş burada. Şimdi Tılsım Kraliçesi kartım zengin bir kadın, e, bir zengin yani üst düzey bir statü haberini verir. Yani şöyle söyleyeceğim, e, eril taraf siz de olabilirsiniz, ex partneriniz de, ama burada e, kadın olan tarafın gerçekten e, yani maddi yönden iyi olduğunu, yani statüsünün yüksek olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca Tılsım Kraliçesi bize şunun haberini de verir. Büyük bir müjde der. Yani bu kişinin, ex partnerinizin size gerçekten bir adımı söz konusu. Bu kişi sizi gerçekten seviyor. Hani dedik ya az önce işte e, duygularını, kalbini okuma dedik. Yani gerçekten e, bu kişinin sizi gerçek bir sevgiyle sevdiğini, gerçek bir bağlılıkla size bağlı olduğunu söyleyebilirim. Öyle iki günlük bir ilişkinin peşinde değil. Yani sizi gerçekten seviyor. Hala da seviyor aslında ama dediğim gibi bir etki altında kalma durumu söz konusu. İnsanların lafını dinleme, sözüne çok kulak asma söz konusu. Ama sizin için mutlu bir gelecek var. Kılıçların yedilisi kartım gelmiş hemen burada. Şimdi kılıçların yedilisi kartım E, sizin haksızlığa uğradığınızı söyler. Ayrıca bu ilişki anlamında da çok fazla gizli şeylerin olduğunu, gizli işlerin olduğunu, haksızlıkların olduğunu ve birçok insanın belki de ilişkiniz anlamında üçüncü kişilerin sürekli ilişkinize dahil olmaya çalıştığını, sürekli söz hakkına sahip olmaya çalıştıkları anlamına da gelir. E, çok fazla entrikalar, çok fazla yalanlar olmuş. Bu kişinin bilinçaltına baktığımızda gerçekten çok fazla yalan dolan var. Bu da farkında. Yani ex partneriniz de farkında aslında ama e, gerçekten e, bu durumdan rahatsız. Sizden sakladığı şeylerin farkında ama bu durumdan rahatsız. Var bir şeyler, belki farkındasınız, belki değilsiniz. Ama şu anda e, bu gizli işlerin yani içeriğine girmeye kalkarsak gerçekten bu işin içinden çıkamayız. Bu nedenle farklı videolar var bu konuda. İşte benden ne saklıyor, işte benimle ilgili neyi saklıyor. Bunu izleyerek e, bunlar hakkında da bilgi sahibi olabilirsiniz. E, değnek altılısı kartım var daha sonrasında, değnek altılısı. E, şimdi bir uzlaşmaya gideceğinizi söyleyebilirim. E, size altı haftalık bir süreç veriyorum bugünden itibaren. altı haftalık süreç içerisinde bir uzlaşmaya doğru gitme durumunuz var ex partnerinizle. Bir uzlaşma, bir zafer, bir başarı anlamına gelir. Yani size doğru bir adım atacak, bir adımı gelecek. Çünkü şu an kafasında, zihninde bir adım atma söz konusu. Ya artık adım atayım, artık bu kötü şeylerden kurtulayım. Artık yani mutlu olmak istiyorum. Ben kendi tercihlerimi yaşamak istiyorum. Kendi seçeneklerimi yaşamak istiyorum dediği için e, bu kişinin size geri dönüşü var. Geri dönüş söz konusu, bir adım gelecek. altı haftalık süreç, yani bir buçuk aylık süreç veriyorum size. Ya bir uzlaşmaya gideceksiniz. Biraz tartışmalar yaşayacaksınız. Ama en sonunda bir uzlaşma meydana gelecek. E, kupa yedilisi kartım var. Şimdi şöyle söyleyeyim, kafası karışık ex partnerinizin. Seçemiyor bir şeyleri. Hani şu an dedik ya, aile etkisi altında kalıyor. Gerçekten ailesinin istediği kadın ya da erkekle sizin aranızda kalıyor. Kafası çok karışık, bir şeyleri seçemiyor. Kararsız. Çünkü bir tarafta ailesi var. Ailesinin istediği kişiyle beraber olursa belki işte ailesi ona daha iyi davranacak. Belki ailesi ona karşı e, daha mutlu olacak. Ailesini mutlu etmek istiyor belki de. Yani bu nedenle e, bir kafa karışıklığı var ama bu kafa karışıklığından kurtulacak. Hiç merak etmeyin. E, size adım attıktan sonra bu kafa karışıklığından kurtulacak. Belki de size adım attığı sırada hala kafasını karıştıran şeyler vardı. Ama yedi hafta sonunda, yedinci haftanın sonunda bugünden itibaren bu kişinin artık kafasındaki karışıklıklardan kurtulup daha iyi, daha mutlu hissettiği, kendini daha rahat hissettiği bir döneme girecek arkadaşlar.
Kupa yedilisi kartım bana bunu söylüyor. Kafası çok karışık. Bilinçaltı çok karışık. Aslında bilinçaltında siz varsınız. Yani size adım atmak var, size geri dönmek var. Ama sizinle ilgili de ve bu ilişkiyle ilgili de yani kafasını karıştıran şeyler var aslında. Yani evet biz çok tartışıyoruz diyordur belki de, belki de ya e, biz zor oluruz. Bir statü farkı var sanki aranızda. Yani eğitim, belki iş anlamında bir statü farkı var. Bundan dolayı da kafası karışık olabilir. O yüzden ailesinin dediği kişiyle belki e, bir adım atmış olabilir. Belki ailesinin dediği kişiyi e, kendisi açısından, statü açısından belki daha doğru bulmuştur. E, bu nedenle olabilir. İmparatoriçe kartım gelmiş. Yani güzel bir kartımdır. Yani artık olumlu şeylerin olacağının haberini verir. Her şeyin olumlu yönde gideceğinin haberini verir. Yani çok büyük sıkıntılar evet yaşamışsınız. Hem bu ilişki anlamında siz çok sıkıntı yaşamışsınız. Hem ex partneriniz çok büyük sıkıntılar yaşamış. E, o nedenle artık bu sıkıntılarınızı aşacaksınız. Bir haber gelecek size. Yani bir adım gelecek karşı taraftan. Belki evliliğe doğru giden, belki daha ciddi yolda giden bir e, ilişkiniz olacak bu konuda. E, savaş arabası kartım gelmiş. Bu tarafta tarot kartlarımda e, son olarak savaş arabası kartım gelmiş. Yani kartlarımın geneli şunu söylüyor. Bu ilişki pozitif yönde gider artık. Ama bir şeylerin artık e, rayına girmesi gerekiyor. Ex partnerinizin bir şeyleri seçmesi gerekiyor. İki arada kalmaması gerekiyor. Bir uzlaşmaya gideceksiniz. Savaş arabası genelde uzlaşma kartıdır karşı tarafla. Dediğim gibi az önce de uzlaşma kartım vardı. Şimdi uzlaşma kartım var. Yani bunlar güzel bir şey, ikisinin bir araya gelmesi. Pozitif yönde değişecek artık sorunlarınızı daha barışçıl, daha çözümcül yöntemlerle aşabileceksiniz. Şimdi gelelim kehanet kartlarıma. İki kart seçiyorum. Zaten kehanet kartları çok fazla değil. Ee, güneş kartımda aslan kartım gelmiş. Şimdi şöyle baktığımızda güneş kartı tarot kartlarında olduğu gibi aslında e, aydınlık gelecekten söz eder. Evet, şu anda karanlık var. Hani böyle tünelin sonundaki o ışık anlamına gelir. Geleceğiniz o ışık. Siz tünelin, o karanlık tünelin belki de içindesiniz şu anda. Belki sağınızı solunuzu göremiyorsunuz. Geleceğinizi tam olarak göremiyorsunuz ama artık geleceğiniz aydınlık. Önünüzdeki o ışığı siz gerçekten göreceksiniz. Şu andaki sıkıntılarınızı tamamen unutup önünüze bakacağınız çok güzel bir gelecek olacak. Ve e, güneş kartım şunu söyler. E, çok güzel denk gelmiş bu konuda. Artık gizli olayların açığa çıkacağı anlamına gelir. Bu gizli olaylar nedir? E, az önce de konuşmuştuk, yani tam belli değil. Ama hani şu anda bunu, bunun içeriğine girmeyeceğim.
Bu gizli olayların artık açığa çıkacağını, sırlar varsa artık bu sırlardan kurtulacak anlamına geliyor. Belki de siz bunun farkındasınız. Bu gizli olaylar yavaş yavaş açığa çıkıyor ya da farkında değilsiniz. Ee, önünüzdeki süreçte gerçekten açığa çıkacak bunlar. Aslan kartım e, genelde güçlü, zengin, e, zenginlerin kartıdır. Yani e, parasal anlamda hem manevi anlamda hem maddi anlamda gerçekten güçlülüğün sembolüdür. E, ve e, yaşanan olaylardan artık büyük bir zaferle, gerçekten güzel bir çabayla kurtulacak anlamına gelir. Yani dediğim gibi bu kişinin bilinçaltında siz varsınız ama bilinçaltını baskılayan bilincinde gerçekten ailesi var. Ailesinin yaptığı baskı var, kurduğu baskı var. Duygusal anlamda size karşı gerçek bir sevgisi var. Ama bu gerçek sevgiyi baskılamaya çalışıyor. Bilinçaltına doğru itmeye çalışıyor. E, son iki kartım var. Son iki kartımı da şöyle yapalım. İlk kartım, ilk kartım bu şekilde. Zamana bıraktım her şeyi. Olacakları görmek istiyorum. Çaba harcamaktan yoruldum. Az önce dedik ya, burada da bu kişi dinlenmek istiyor. Gerçekten çaba harcamaktan da yoruldu. İki arada kalmaktan yoruldu. O yüzden zamana bıraktı. Kafasının, kafasındaki karışıklıkların artık düzelmesini istiyor. Psikolojim alt üst oldu. Zor günler yaşıyorum. Bu zor zamanlarımda keşke yanımda olabilseydin diyor. Bu zor zamanlarında aslında bilinçaltı olarak tamamen sizin yanınızda olmak istiyor. Yani sizin onun yanında olmanızı istiyor. Gerçekten çok zor günler geçiriyor. Kafası çok karışık ama tabii ki bu adım atın anlamına gelmiyor. Yani bir çuval inciri de berbat etmeyin arkadaşlar. Karşı taraftan adım bekleyin. O zaten kafasındaki soru işaretlerini bastırdığında size zaten bir adım atacaktır. Kafanızda hiçbir şüphe, hiçbir soru işareti de kalmasın bu konuda arkadaşlar. Beni tercih ettiğiniz için, beni seçtiğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.